Selam arkadaşlar. Bugün tarih 23 Nisan 2025. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlu olsun herkesin. Bugünkü yolculuğumuz Burdur Fethiye Karayolu üzerinde bulunan Hacılar Köyü içerisinde yer alan Hacılar Höyüğü'ne gidiyoruz. Evet, Hacılar Höyüğü Batı Anadolu'da bilinen en eski yerleşim yeri olarak geçmekte. En eski derken tarihi milattan önce 5000'li yıllara dayanmakta. Yani şöyle, Hacılar Höyüğü biz ilkokul ve ortaokuldaki tarihlerde öğrendiğimiz kadarıyla işte Anadolu'da ilk yerleşim yeri olarak bilgi aldık. Tabi biraz detaylı araştırınca Hacılar Höyüğü 1957-60 yılları arasında bir İngiliz Araştırmacı Komisyonu Başkanlığında ilk kazılar başlamış. Tabi bu üzücü bir durum. Bu adamlar ilk kazı yaparken neler çıkardı, neler götürdü, ne kadar takibi yapıldı bilemeyiz. Yani son yıllarda tabi Turizm Bakanlığı'nın ve ilgili bakanlıkların çok büyük çalışmaları var. Yurt dışından kaçırılan tarihi eserler Türkiye'ye birer birer iade oluyor. Emeği geçenlerin herkesin ellerine sağlık diliyoruz. Tabii daha sonra tekrar 2010'lu yıllarda bizim yerli profesör hocalarımız araştırmaların devam etmiş. Yani benim buradaki Hacılar Höyüğü'ndeki tek üzüntüm de bir Çatalhöyük ya da Göbekli Tepe kadar değer görmemesi. Umarım bir günde Çatalhöyük ve Göbekli Tepe gibi yapılan bir müze yapılır buraya. Tabii bunun için bütçe ve gerekli çalışmalar lazım. Umarım gerekli ilgiyi görür diyorum. Yani ben de hiç gitmedim. Nasıl bir yer, nasıl bir ortam. İnternette gördüğüm resimler kadarıyla etrafı tel örgüyle çevrili. Öyle herhangi bir müze bulunmamakta.
Tabi oradan çıkarılan kazı çalışması sonucu elde edilen tarihi eserler Burdur Müzesi'nde sergilenmekte. Bakalım gidelim hep beraber görelim. Hacılar Köyü Burdur merkeze yaklaşık 25 kilometre bir mesafede. Yolculuğumuz devam ediyor. Bu karayolda aynı zamanda Burdur Fethiye Karayolu. Abi ne dörtlü yaktı ne bir şey yaktı, direkt durdu, kapıyı açtı, indi. Bu kadar dikkatsizlik bir sürüş olamaz ya. Yani yolda en azından giderken güvenli sürüş tekniklerine dikkat etsek güzel olur. Abi de ne kask var, ne koruma ayakkabısı var, ne mont var, hiçbir şey yok. Güvensiz bir sürüş tarzında yoluna devam ediyor. Evet, motorumuz Tvs Ntorq 125. Bu motor her zaman bindiğimde söylüyorum, söylemiş gibi oluyorum ama fiyat performans motoru. Evet, yol üstünde de böyle yörük canlandırması yapılmış. Park da var. Bakalım TVS'de son speed kaçı göreceğiz. Bir deneme yapalım. Şu anda 90. Tapa gazdayım şu anda. 91, 92, 93, 95 diyecek mi? Demedi. Evet, şu anda 90 kilometre hızlardayım. Motorda herhangi bir titreşim hissetmiyorum. Yani titreşim yok denecek kadar az.
Evet, navigasyonda 9 dakika 8,5 kilometre mesafe göstermekte. Tabi bu bizim hızımıza bağlı. Evet, biraz motoru dinlendirelim. Köpüş. Biraz 50-60'larda gidelim. Motorun sağlığı bakımından. Evet, motor hakkında yakıt olarak da en son ölçümünde 100 kilometrede 2 litre bir yakıt yaktı. 125'lik scooter için ideal seviyelerde. Yani bugün Honda Dio bile verileri 100 kilometrede 1.8 göstermekte. Yakıt konusunda Honda'yı yakalamış bir motosiklet. Tabii bu motorun en büyük özelliği 3 subaplı olması. Yani daha yüksek performans vermesi. Yani bu performans hızda değil de çekişte etkilemekte. Hacılar Höyüğü milattan önce 5000'li yıllarda olduğu tahmin edilmekte. Batı Anadolu'da bilinen en eski yerleşim yeri tarih bakımından. Ama dediğim gibi orada herhangi bir müze ya da öğren yeri gibi olmadığı için biraz pasif durumda. Evet, sanırım şu ilerlerde göstermekte navigasyona göre. Bakalım neyle karşılaşacağız biz de.
Evet, bu motosikletin de ideal hızı 80-70 arası. Ya 90-95'leri görüyor ama yani motoru sağlıklı kullanmak adına zaten o kadar da yüksek hızlara çıkmaya gerek yok bu motosiklette. Saat 3.30'a gelmekte. Bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm çocuklarımızın Çocuk Bayramı kutlu olsun. Evet, 3,5 kilometre göstermekte kalan mesafe navigasyonda. Umarım navigasyonda beni yanıltmaz. Levhalandırmalar var mı onu da bilmiyorum. Hacılar Köyü'ne girmek üzereyiz. Eskiden Burdur'dan kalkan köy otobüsleri Hacılar ve Yassıgüme. Yassıgüme Hacılar Köyü'nden bir önceki köy. Minibüsçü amca da her ikisinden de aynı ücret alıyormuş. Adam Yassıgüme'de inmek istememiş çünkü Hacılar daha uzak mesafede. Hacılar Köyü de aynı para olunca ben Hacılar'da ineceğim demiş. Daha sonra Hacılar Köyü'nde inip Yassıgüme Köyü'ne gerisin geriye yürüyerek devam etmiş. Öyle bir hikaye bulunmakta Yassıgüme ve Hacılar Köyü içerisinde. Evet, Hacılar Köyü'ne girdik.
300 metre sonra sağa dönün.
Biz ilk gösterdiği yoldan gidelim. Evet. Önümüzdeki yoldan Hacılar Köyü'ne girmemiz lazım galiba.
Sağa dönün.
Sağa dönün dedi navigasyon. Sinyalimizi verelim. Herhangi bir levha yok.
200 metre sonra sağa dönün.
Umarım köpek falan çıkmaz. Burası Hacılar Köyü.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Sağa dönelim. Yine levha yok. Acaba yanlış yoldan mı götürür beni navigasyon?
Sola dönün.
Sola mı? Burası nasıl bir yol? İyi, asfalt. Tek korku köpek şu anda. Nerede bu höyük? Neyse, güzel bir sürüş olur höyüğe gidemesek de. Tarla, bağ, bahçenin içerisinden, doğal yeşillikler içerisinde en azından sürüş yapmış oluruz. Ama bu yol asfalt olduğuna göre sanırım çıkmakta. Acaba navigasyon beni farklı bir yoldan getirip öteki ileriden de bir giriş göstermekte, orada levha olabilir.
300 metre sonra sola dönün.
Tamam, 300 metre sonra sola.
Sola dönün. Ardından hafif sağa yönelin.
He, bu buradan sola. Burası ne? Burası çöplük olamaz. Çöplük yapmışlar Hacılar Höyüğü.
Hafif sağa yönelin. Ardından sağa dönün.
Ama neden ya?
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Evet, şurada bir tabela var. Şurada bakanlık levhaları var. Zannedersem doğru yoldayız.
400 metre sonra hafif sola yönelin.
Şurası tel örgülerle çevrili. Navigasyon farklı yere götürmekte. Dur bakalım. Olmaz sonra geri döneriz.
Hafif sola yönelin. Ardından sola dönün.
Ha, navigasyon bizi farklı bir yoldan getirmiş. Evet, buradan girdiğinizde biz köyün içerisinden hemen dalmışız yola. Evet, Hacılar Büyükhöyük levha var. Az önce gördüğümüz yer. Navigasyon niye böyle bir şey yaptı bana? Şuradan Hacılar Büyükhöyük levhası bulunmakta.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin. 400 metre sonra sola dönün.
Navigasyon, seni kapatıyorum artık. Evet, şurası arkadaşlar tel örgüyle çevrili. Ama yolu nerede? Belki yol yoktur oraya. Yaya olarak mı ulaşacağız? Yok. Levha var ileride. Devam edelim. Hacılar Büyükhöyük.
Oradan girelim. Burayı Forza ile gelmeyi düşünüyordum. İyi ki gelmemişim. Forza'yı bu yola sokamam. Evet, ziyarete kapalı bir yer. Ören yeri gibi açık bir yer değil. Tel örgüyle çevirmişler arkadaşlar. Keşke açık olsa da girseydik. Evet, İstanbul Üniversitesi tarafından yürütülen sanırım kazı çalışması da devam ettiği için kapalı. İstanbul Üniversitesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı. Umarım burayı da ziyarete açarlar.
Evet arkadaşlar, Hacılar Höyüğü'ne gittik. Ama giremedik. Büyük bir ihtimalle sebebi şu: etrafı tel örgüyle çevrilmiş. Orada herhangi bir video ve resim çekmek yasak. Umarım kazı çalışmaları devam eder ve turizme açılır. Daha güzel ziyaretler gerçekleştiririz. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.